This show has been potentially identified by epilepsy action to trigger seizures for people with photosensitive epilepsy. Viewer discretion is advised.
Dikkat, bu şovun ışığa duyarlı epilepsi hastalığı olan kişileri etkileyebileceği gözlemlenmiştir. İzleyicilerin takdirine sunulur.
Herkese iyi akşamlar. Herkese iyi seyirler.
Hoş geldiniz. Bir Kan vur senin değilse hemen vur, ister tüket ister öldür, yüreğe nasılsa çoktur, alıp götürsünler beni, hiç sevmedim şu alemi, her gün talan, her gün ziyan, seyredecek kalır. Vicdansız bir alem olmuş, kendine gayrısı yokmuş. Haşrettir alem benim, her boka bahane çokmuş. Dünya fani, ölüm ani, unutmaya yok hiç mani. İnsanoğlu insanı diye küfrederken söyle.
Dinle, hayat sessizce ağlıyor, gözlerinin önünde kanıyor. Haşa hissetmektir senin vazifen, kutlayamayacağın bir zafer olsun ve ezip etmesinler eziyet. Nefesin yettiğince direnen ol, uyan, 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 uyan. Dinle, hayat sessizce ağlıyor, gözlerinin önünde kanıyor. Haşa hissetmektir senin vazifen, kutlayamayacağın bir zafer olsun ve ezip etmesinler eziyet. Nefesin yettiğince direnen ol, uyan, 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 uyan.
Uzun ağır geçer ömür yolu. Eline biraz beni görünüyor. Değil bu ömür bir çaresizlik olur. Durun kesin final bu yol ölümü. Duy sesim biraz kısık burun sonu görür yürür beni gönül. Neden bizim olup da gülüp geçmiş ellerime dolup da neden ölüyor bile bile sonuçta ömür geçiyor. Alır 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 alır.
Evet. Tamam. Tamam.
Kendiliğinden bir yol var. Keşke dinlese beni, kimler üzdüyse seni. Unut geçmişi geri gitsen olur. Zaman geçti üstünden. Çok zaman geçti üstünden. Ölür beden, arama yoktur neden bulursun kendiliğinden bir yol, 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 yol. Zaman geçti üstüne. Çok zaman geçti üstüne.
Kimler biliyor bu şarkıyı? Herkes ne yapması gerektiğini biliyor mu burada? Bizi takip edin. Hazır. Birlikte. Belki biter dedin ama sen kapanırsa gözlerini ben her şeyin kıymetini kısmetini belki yarın gelir ama bugün seni sevmedik. Hazır. Belki biter dedin ama sen kapanırsa gözlerini ben sana her şeyin kıymetini kısmetini belki yarın gelir ama bugün seni sevmedik. Burada ne yapmak ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz? Öndekiler biliyor. İsterseniz öndekilerle beraber çökebilirsiniz. Biz arkamızı döneceğiz. Arkamızda ne olup bittiğini bilmiyoruz. Bizimle beraber birazdan kuduracaksınız. Hazırsanız çöküyoruz. Hey!
Yes. Arkada ne oluyor biliyor musun? Sen biliyor musun? Ben de bilmiyorum. Acaba ne göreceğiz?
Hazır mısın?
Çöz. Çıldır. Teşekkürler. Haydi biraz da sesinizi duyalım bakalım. Gel.
Haydi. Hazırsak başlıyoruz. Melodi Grup gel. Oo, size. Daha yüksek. Oo, size.
Bu bende.
Beni takip edin. Gel. Başın öne eğilmesin. Başın öne eğilmesin. Ağladığını duyulmasın. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Ağladığını duyulmasın. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Haydi siz de gel. Oo, siz de. Oo, en arkalar, en arkalar siz de. Dışarıda deli dalgalar. Dışarıda deli dalgalar. Gel. Seni bu dertler oyalar. Aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma. Gönül aldırma. Beni bu dertler oyalar. Aldırma gönül aldırma.
Aldırma gönül aldırma, gönül al. Haydi size gel. Oo, size. Oo, size. Dertlerin kalkmışsa şaha, dertlerin kalkmışsa şaha, görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Haydi size gel. Oo, yüksek. Oo, yüksek.
Evet. Sevgili Nilüfer, Hayko Cepkin ve orkestramıza kuvvetli bir alkış gelsin lütfen. Ve Nilüfer Belediye Başkanımız Sayın Şadi Özdemir ve değerli eşleri Nurhan Özdemir bizlerle birlikteler. Sevgili sanatçımız Hayko Cepkin'e hem çok özel bir hediyeleri var hem de şöyle muhteşem bir fotoğraf alacağız. Evet, şöyle hep birlikte bakıyoruz. Muhteşem. Ama başkanım şöyle bir ricamız var. Biz arkamızı dönelim, seyirci çıksın bizimle beraber, olur mu? Muhteşem olur. Siz böyle gelin. Arkadaşlar herkes kaldırsın elleri. Tüm elleri görmek istiyoruz.
Haydi ben buradan içiyorum.
Başkanım yaklaşın siz de bu harika pozda.
Başkanım gel. Ay kaldır.
Başkanımıza
Git.
mükemmel gözüküyorsunuz.
Bence en saçma fotoğraf bizimkisi oldu ama güzel oldu, iyi oldu.
Abi olur mu? Mükemmel. Türkiye'nin en büyük şovunu yaptık yani, harikaydı.
En güzel. En güzeli oldu, en güzeli oldu.
O başkanım selfie istiyor, telefonuyla geldi.
Mutlu musunuz? İyi mi? O zaman telefonlarınızın ışıklarını göreyim.
Haydi.
Hadi bakalım ışıkları görelim, değil mi?
Başkanım bütün telefonların ışıklarını görmek istiyor. Selfie yapacağız birlikte, selfie. Bütün ışıkları yakalım arkadaşlar. Başkanımızla beraber selfie yapacağız. Evet, fotoğrafçı arkadaşlar da telefonu selfie'nin üstüne alırsa mükemmel poz çıkıyor. Oo, inanılmaz. Arkadaşlar kendinizi görmeniz lazım. İnanılmaz bir kalabalık var. Tüm Nilüfer, tüm Bursa şu anda burada. Mükemmel gözüküyorsunuz, mükemmel.
Evet, başkanımıza ve değerli eşlerine teşekkür ediyoruz. Konserimiz devam ediyor. Biz de kaçtık.
<laughs> Ben, bence de kaçın. Her an bir şey patlayabilir burada. Herkes iyi mi? Evlerdekiler iyi misiniz? Bu gece erken yatmak yok. <laughs>